Merhaba sayın seyirciler, ben Aslı Şen. Bugün ilk bölümüyle karşınızda olduğumuz Kampüspor programında bundan sonra sizlerle birlikteyiz. on üç bölüm sürecek olan programımızın her haftasında ayrı bir spor dalı işleyeceğiz. Üniversitemiz spor kulüpleri, akademisyenleri ve öğrencilerin deneyimlerini sizlere sunacağız.
Eski Yunan'da ve Roma'da boks önemli sporlardan biriydi. Ama bu spor acımasız bir biçimde yapılırdı ve dövüş genellikle boksörlerden biri ölünceye kadar sürerdi. Daha sonra yasaklanan boks, on sekizinci yüzyılın başlarında İngiltere'de yeniden ortaya çıktı. bin yedi yüz on dokuzda James Vick, Londra'da bir ring kurarak hem ders verdi hem de bütün rakipleriyle dövüştü. Çıplak yumrukla yapılan bu dövüşlerin kuralları yoktu ve bazen saatlerce sürüyordu. İngiltere'de bin sekiz yüz altmış altıda Amatör Spor Kulübü kuruldu. John Chambers ve sekizinci Queensberry Markisi'nin yönlendirmesiyle eldivenle yapılan maçlar için kurallar getirildi. Böylece çağdaş boksun temelleri atılmış oldu.
Ben en iyisiyim. Bunu gözlerimle görmeden önce de söylüyordum. Sakın bana bu işi yapamazsın demeyin. Olanaksız olduğunu anlatmayın. En iyisi olmadığımı söylemeyin. Ben en iyinin de iyisiyim sözleriyle kendisini tanıdığımız Muhammed Ali'nin zihinlere kazıdığı boks sporunu bugünkü programımızın konusu olarak belirledik. Bugünkü konuğumuz ise eski milli boksör ve aynı zamanda Üniversitemiz İletişim Fakültesi Araştırma Görevlisi Yunus Emre Ökmen. İyi seyirler dilerim.
İsmim Yunus Emre Ökmen. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünde e, araştırma görevlisi olarak çalışmaktayım. Yaklaşık on üç yıldır boks sporuyla ilgilenmekteyim. Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu ve olimpiyat ikincisi boksörümüz e, Malik Beyleroğlu'nun talebesi olarak boks e, sporuna başladım. Neden boks sporunu seçtim? E, bu aslında derin bir konu. Yani yüzme gibi, golf gibi ya da ana akım sporlardan futbol, basketbol gibi daha rahat bir sporla uğraşabilirdim. Ee, ama ben bunları istemedim. Biraz daha bireysel, biraz daha mücadele gerektiren, savaşçı ruhu gerektiren boks sporunu seçtim.
Boksörlerin hayatına baktığımız zaman e, genelde gençlik yılları, çocukluk yılları e, ya ekonomik sıkıntı ya ailevi sıkıntı gibi e, pek çok sorunlarla geçmiştir. Ve insan psikolojisinde bir denge arayışı söz konusu olduğu için gerçek hayatta zayıf kalan yönlerini e, sporda, boksla, bir mücadele sporuyla e, tamamlayarak kendini güçlü hissetmesine sebep olmakta. Benim de gençlik yıllarımda yaşadığım bazı sıkıntılar oldu. Özellikle ben daha küçükken iki yaşında babamı maalesef kaybetmem boks sporunda kendime yeni bir güç arayışı noktasında önemli oldu diye düşünüyorum. Boksun ben sadece iki kişinin karşılıklı birbirini yumruklaması olarak görmüyorum. İşte bana çok kişi soruyor neden boks? Neden futbol değil? İşte neden ana akımlaşmış diğer sporlar değil? Neden yüzme değil de boks? İşte bunda e, boksu sevmemize neden olan derin bir felsefenin yattığını düşünüyorum. E, şöyle ki hayatın her alanında bir mücadelenin, bir savaşın olduğunu e, biliyoruz. Her alanda işte mücadele ve savaş olduğundan dolayı bireye e, ekstra bir güç kattığını düşündüğümden dolayı e, farklı bir felsefesinin olduğunu düşünüyorum. Bireysel sporlara az önem verilmesi konusunda bir şikayetim olduğunu söylersek ve kabul edersek, işte bir futbolcunun haberlerde ünlü marka bir arabasını hız tutkunu adına parçalatıp ertesi gün parasına hiç acımadan gidip yine aynı arabadan tekrar alabildiğini görebiliyoruz. Ama boks sporunda böyle değil. Bu kadar çok para kazanabileceğin bir alan oluşmuyor. Yani Türkiye Şampiyonası'ndan sonra Avrupa'ya, dünyaya, olimpiyatlara gittiğin zaman belki iyi miktarda paralar kazanabiliyorsun ama bu yine de sporcuyu şımartacak kadar yüksek bir meblağ olmuyor. Bu noktada ana akım sporlarda daha eğlence ve sporcunun daha çok para kazanmasına yönelik magazinleştirme yönünde antrenman ve maçların yapıldığını görürken boks sporunda biraz daha farklıdır. Tamamen bir kişinin üstündedir tüm yük ve mücadele vardır. Bu noktada boks sporunu diğer branşlarla eşit tutamayız. Yani o boks sporunu yapmak ve antrenmanlarına hazırlanmak daha zordur.
Bildiğimiz gibi bu spor e, eskiden taraflardan biri ölünceye kadar e, acımasız bir şekilde yapılıyordu. E, ve e, şu an içinde bulunduğumuz gibi bir ring ortamı yoktu. E, ama modernleşen boksla birlikte e, ki bildiğimiz üzere e, boks olimpik bir spor, olimpiyatlarda temsil edilen bir spor. E, modernleşen haliyle e, kırmızı köşe, mavi köşe olmak üzere e, ringlerde yapılır oldu. E, bu kırmızı köşe ve mavi köşenin anlamı e, kırmızı köşede bir sporcunun olması, mavi köşede bir sporcunun olmasıdır. E, yine ringlerde beyaz köşeler var. E, bu hakemin maçı durdurduğu, maçı başlatamadığı, bir gecikmenin olduğu ya da sporculardan birinin kroki durumuna düştüğü durumlarda e, hakemin sayma işlemini gerçekleştirdiği köşelerdir. E, temel anlamıyla boksun yapıldığı yer burasıdır. Maçlar burada yapılır. E, tabii ki köşelerin rengine ise sporcu da o ringe göre kıyafetlerini hazırlar. E, bunun haricinde boksta bilmemiz gereken e, yumruk türleri vardır. E, biz bunlara e, direkt dediğimiz yumruk, kroşe dediğimiz hafif yandan gelen yumruk ve aparkat dediğimiz alttan gelen yumruktur. E, üç temel yumruk üstüne kurulur boksun felsefesi. E, tabii ki bu yumruk üç türdür ama kombinasyonlarla e, sayısız kombinasyona ulaşır. Örneğin e, sol direklerle girip e, direk artı sol direk artı sağ direk yapılabilir. E, direkt giriştir, yani atak dediğimiz hamlelerdir. Ya da bundan haricen çıkış yapılabilir. Rakibin hücuma geçtiği anda yana çıkartıp çıkarttığın yerden atak yapabilirsin. Bu ayrı bir kombinasyondur. E, işte ataktan sonra, çıkıştan sonra e, stopping dediğimiz hareket vardır. Bu da yine rakibin hücuma geçtiği anda tek yumrukla rakibi püskürtmek adına vurulan tek yumruktur. E, ve hafiften kendini geriye alıp rakibin yüzüne vurduğun yumruktur. Dördüncü ve son olarak boksta e, kontra dediğimiz yumruk vardır. Bu da aslında bir savunmadır. Rakibin e, hücumda olduğu anda ona karşılık vermek için yapılır. Fakat bunda e, kontra için hazır bekleyen sporcu bir adım geriye gidip öyle ataklar yapmaya başlar. Ee, yani dediğimiz gibi üç temel yumruk vardır. Direkt, kroşe, aparkat ve bunun dışında e, dört tane ana kombinasyon hareketi vardır. Atak, çıkış, stopping ve kontra atak. Ama bu yumruk ve kombinasyonlar harmanlanarak e, sayısız kombinasyon oluşturulabilmekte. Ve e, şunu da söylemeden geçmeyelim. E, boksta puanlama atılan her net yumruk bir puan olacak şekilde yapılmaktadır. İster karaciğere girsin, ister e, surata, yüz bölgesine vurulan net bir yumruk bir puandır. E, belden aşağı vurmak zaten yasak.
Boks benim için bir yaşam tarzı, benim için bir felsefesi var. Mücadele ruhu var, savaş ruhu var. Bu yüzden boksun çok daha iyi yerlerde olması gerekiyor. Yani ki özellikle Türk kültüründe yani güreşin olduğu, atasporumuzun güreşin olduğu, mücadelenin olduğu, işte yıllardır savaş görmüş bir toplum olarak toplumumuzda boksun çok daha iyi yerlerde olması gerekiyor. Yani maksimum fayda açısından baktığımız zaman bireysel sporların ve boksun ana akım sporlardan, futbol gibi sporlardan daha çok getirisinin olduğunu görüyoruz. Yani bir boksörün kondisyonu da aynı zamanda bir futbolcudan daha fazladır. Çünkü maça hazırlanma süreci daha ağırdır, daha zor geçer. Bu yüzden boksun çok iyi yerlere gelmesi gerekiyor. Ama maalesef ülkemizde bireysel sporlara bir önem verilmiyor. Yani bunu fırsat buldukça her alanda dile getirmeye çalışıyoruz. Öncelikle bunun kırılması gerekiyor. Okul anlamında da şunu yapmamız gerekiyor. E, Milli takımdan olsun ya da benim kulüpten olsun çok iyi boksörler var. Ciddi anlamda e, çocukluğundan beri işte antrenmana vakit ayırmış, çocukluğu hep boks idmanlarında geçmiş sporcular var. Biz üniversiteye bu çocukları e, çok fazla katamıyoruz. İşte BESYO'ya giriş sınavında bir branş ayrımı olmadığından ya da boks branşı olmadığından dolayı bunlar, bu çocuklar başka üniversitelere kayıyor. Üniversite olarak daha iyi işlere imza atmak istiyorsak, üniversiteler arası başta olmak üzere şampiyonalarda derece almak istiyorsak, öncelikle bu spora sahip çıkıp bu sporcuları okulumuza transfer etmemiz gerekiyor. İnşallah boksu daha iyi yerlerde görürüz ve İstanbul Üniversitesi boks takımı şu anda hali hazırda çalışmalarına devam ediyor. Bu sene de ben takımla ilgileneceğim. İnşallah derece alarak da maçlardan dönüp boks takımını üniversitemizin daimi bir takımı haline getiririz.
Bugünkü programımızın sonuna geldik. Haftaya yine farklı bir spor dalıyla karşınızda olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, sporun eksik olmadığı zinde günler dilerim.